Merhaba değerli seyircilerimiz, Adapazarı serüvenimiz hız kesmeden devam ediyor. Şimdi de bir erkek kuaförünün yanındayız. Bildiğiniz üzere artık erkekler de kadınlar kadar güzelliklerine ve bakımlarına dikkat ediyorlar. Bu konuda uzman Salim Bey yanımızda, Beyzade Kuaför'deyiz. Mesleğinin püf noktalarını şimdi kendisinden öğreneceğiz. Efendim merhabalar, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyim?
Ben Salim Tozan, e, Sakaryalıyım. Yaklaşık yirmi beş yıldır bu işin içerisindeyim.
yirmi beş yıldır kuaförlük yapıyorsunuz. Peki kaç yıldır kendi yerinizde hizmet veriyorsunuz?
on beş yıldır kendi yerimde hizmet veriyorum.
Ee, bu, şu an baktığımda dekor olarak da emek olarak da çok özel bir kuaför salonunda bulunduğumuzu görüyorum. Sakarya'da sizi sektöründe lider yapan şey de bu bence.
Evet.
Burayı yaparken neler düşünüyordunuz? Biraz bundan söz eder misiniz?
Valla ben şimdi şöyle tamamen doğaçlama gelişti. Herhangi bir mimarla da çalışmadım. Tamamen kendi zevkim. Taşın enerjisine çok inanıyorum. Dolayısıyla bu şekilde hani e, taşlar zaten orijinaldir. Epilasyon, masaj, manikür, pedikür, bütün alanlarda varım.
Erkek bakımına dair her alanda hizmet veriyorsunuz. Peki bilhassa da saç sakal kesiminde kişiye özel çalışmalar yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum. Yaklaşık yani e, nasıl söyleyeyim e, on beş yirmi yıldır e, sabit daim müşterilerim vardır benim. Ya babadan oğula <laughs> devam ediyor bu şekilde.
Bazen baktığımızda kişiler kuaföre gidip kendilerine pek de yakışmayacak modeller seçebiliyorlar. Bu konuda onlara herhangi bir uyarıda bulunuyor musunuz? Ya da, e, maddi kâr göz ardı edip ona yakışmayacağını söyleyerek müşterinizden olduğunuz zamanlarda oluyor mu onlara yardımcı olmak adına?
Yo, aslında pek olduğu söylenemez çünkü e, anlattığım zaman anlayabiliyorlar. Herkesin yüz şekline göre tıraş olabiliyor, gösterebiliyoruz. Kataloglarımız var. İnternet çağındayız zaten. Çok basit bir şekilde hani saçı, sakalı uydurup yapabiliyoruz yani.
Kişinin anatomisine göre modeller seçerek herkesi olabilecek en iyi versiyonu haline getiriyorsunuz. Bu da sizi zaten başarılı bir kuaför haline getiriyor. E, hijyen kuaförlük sektöründe her zaman çok önemliydi ama günümüzde pandemi sürecinde daha da önemli bir hal aldı. Bu konuda seyircilerimizin içini rahatlatmak adına neler söyleyebilirsiniz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet, aslında bu pandemi bir yerde e, berber arkadaşlarımız, berberler için iyi oldu. Nasıl iyi oldu diyeceksiniz. E, mesela kullanatı çoğu artık her şeyi kullanat yapıyoruz. İşte e, penuarlarımız olsun, e, havlularımız olsun, bir kereklik kullanat şeklinde elde. Yani bir, bir yerde hijyen olmuş oldu.
Burada çeşitli hizmetler veriyorsunuz. Çok sayıda hizmet olunca bir kişiyle ilgilenme süreniz de çok artıyor. Bundan dolayı randevulu çalışma sisteminiz var mı?
Evet var, randevu sistemimiz var. E, çoğu zaman zaten randevulu çalışıyoruz. Ayrı bölümlerde çalıştığımız için.
Randevu numaranızı alabilir miyim?
E, beş yüz otuz beş üç yüz on üç doksan on.
Yayınımızı seyrettikten sonra burayı beğenip sizinle iletişime geçmek isteyen kişiler eminim ki olacaktır. Onlar adına Instagram adresinizi rica edebilir miyim işlerinizi görmeleri için?
Tabii ki. Beyzade Erkek Kuaförü.